Yukarıda verilen renkleri dışında özdeş olan parçaların tamamı boş bir torbaya atılmıştır. Ayşe ve Berna bu torbadan çekilen parça torbaya geri atılmamak şartıyla rastgele altışar çekiliş yaparak eşleştirme oyunu oynayacaklardır. Tüm çekilişlerin sonunda parçalar eşleştirilecek ve en çok bu eşleştirmeyi yapan kişi oyunu kazanacaktır. Bu torbadan sırasıyla yapılan rastgele çekilişlerde Ayşe iki tane turuncu, dört tane mavi, Berna iki tane turuncu, üç tane mavi parçadan çekmiştir diyor. Berna bu torbadan son rastgele çekilişi yapacağına göre oyunu kazanma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar Ayşe'yi incelediğimizde iki tane bundan çekmiş, dört tane bundan çekmiş, altı tane hakkının hepsini kullanmış. Ayşe o zaman bu şekilden kaç tane yapabilir? Tabii ki eşli, birer tane eşleştirdiği için az olana göre yapabilir. iki tane bu şekilden elde etmiştir. Berna ise iki çekmiş, üç çekmiş, toplam beş tane çekmiş. Bir tane eksik, sonuncuyu da şimdi çekecek. Ee, Berna'nın şu anda arkadaşlar e, az olan sayısına baktığımızda iki tane turuncuya göre yine Berna da bu şekilden iki tane oluşturabilir. Soru bizden şunu istiyor. Berna'nın e, kazanma olasılığı. Berna'nın kazanma olasılığı için şu parçadan bir tane daha yapması gerekiyor arkadaşlar. üç tane mavi olduğu için eğer e, buradaki iki turuncuyu da eğer üçe çıkarabilirse e, iki tane yapmak yerine üç tane oluşturup oyunu kazanabilir. Şimdi öncelikle burada çekilenleri burada yukarıdan bir eleyelim arkadaşlar. Şu turuncu parçadan bakın Ayşe iki tane, Berna iki tane, yani toplam dört tanesi alınmış torbadan. Buradan bir, iki, üç, dört tanesini kaldırıyorum. Maviden de dört tane bu, üç tane bu çektiği için toplam yedi tane alınmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Geriye kalanlar arkadaşlar şu, şu parçalar, bakın şöyle kutu içine alalım. Şimdi Berna buradan bir çekiliş yapacak. Burada kaç parça var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane parça arasından çekiliş yapacak. Ne istiyorduk biz? Turuncu renkli parçanın gelmesini istiyoruz. Eğer bu gelirse e, üçer tane olacağı için üç tane bu tüm şekilden elde edebilir. Dolayısıyla arkadaşlar turuncuların gelmesi e, işimize yarıyor. beş tane turuncu olduğu için turuncu gelme şansı yedide beştir diyoruz.